Arkadaşlar merhaba. Sipariş vermiştim. Yeni ürünümüz geldi. Hemen bakınız açıyorum. Ürün daha bugün ulaştı elimize. Biraz kırılır bir şey olduğu için adamlar sarmışlar. Şöyle bir ne bu? 49.90'a, evet, indirimdeymiş. Şunu açıyoruz. Kırılmasın diye adamlar güzel bantlamış. Şöyle açalım. Evet, açıyoruz. Ondan sonra bunu çıkartıyoruz. Çift yapmışlar. Üstüne iyice bantlamışlar ki en azından hani kopmasın diye. Bu da faturası. Şöyle bastırıyoruz alttan, hop. Çıkacak yukarı doğru. Arkadaşlar şöyle. Gördüğünüz gibi bir kuru kafa. Mesela bunlara viski dolduruyorsunuz. Yani ne doldurursunuz, kahve, vişne suyu, ne isterseniz her şey var. Add some partner to your next party. Parti düzenle diyor. Burada da yurt dışı olduğu için İngilizce yazmışlar. Evet. Açıyoruz. Şöyle içinden kırılmasın diye malzemeler koymuşlar. Sağlı sollu. Gördüğünüz gibi burada ürünümüz bu. Gerçekten çok hoş bir şey. Kuru kafa. Bunun içine mesela ister içki doldurun, ister su. Bakın şöyle suyu doldurayım. Çok hoş bir şey. Mesela kendinizi özel hissediyorsanız. Gördüğünüz gibi bakın kuru kafa daha belli oldu. Suyu dolduktan sonra. Buna viski çok güzel gider. Ya da rakı ona benzer ya da herhangi bir şey, istediğiniz şeyi koyup kahve de güzel gider. Ürünümüz gerçekten çok hoş. Küçük boy aldım zarif olsun diye. Size de tavsiye ederim. Herkese mutlu günler dilerim.